Artık konu eksiklerimle başa çıkamadığım için deneme çözmeye karar verdim. Bugün Kasım ayı paketinin ilk denemesi olan Limit Yayınlarından çözeceğim. Gerçekten bayağı bir konu eksiğim var ve bunun farkında olarak deneme çözecek olmak bayağı korkutuyor beni. Ama bunu yapmak zorundayım. Neyse, daha fazla uzatmadan masamı hazırlıyorum. Sizlere biraz Tuyun Akademi'den bahsedeceğim. Tuyun Akademi her ay farklı yayınlardan içerisinde yaklaşık olarak üç dört adet deneme bulunan paketler gönderiyor. Bu arada sadece deneme değil, mentörlük ve danışmanlık paketleri de var. Mentörleriniz Y K S'de derece yapmış kişilerden seçiliyor. Bence bayağı avantajlı bir durum. Bahsettiğim paketlere Tuyun Akademi'nin sitesinden ulaşabilirsiniz. Satın almak isteyenler de ekrandaki indirim kodunu kullanabilir. Ben çözdüğüm denemeyi sisteme girdim, kodladım ve bu şekilde sonuçlarını sizlerle paylaşıyor. Detaylı bir analiz yapıyor ve her sorununda video çözümü bulunuyor. Ben de bu şekilde hem video çözümlerinden yanlış yaptığım sorulara baktım, hem de yanlış yaptığım sorularla birlikte eksik olduğum konuları belirledim. Videom bu kadardı.